Merhabalar. Bugün sizlere Instagram takipçi hilesi nasıl yapılır bunu göstereceğim. Dostlar, size göstereceğim hile ile günlük 5000 adet takipçi hilesi yapabileceksiniz. Gerçek ve Türk hesaplar olduğu için hesabınızın etkileşimini arttıran bir Instagram takipçi hilesi. Bu yüzden videoyu sonuna kadar izleyin ve bu Instagram takipçi hilesinin nasıl yapıldığını öğrenin. Arkadaşlar, bu videomuzda 1000 takipçi hediyemiz var. Videoyu beğenip kullanıcı adını yorum kısmına yazarak kanalımıza abone olursanız 1000 takipçi hediye gönderiyoruz. Mutlaka sizler de bu işlemleri gerçekleştirmeyi unutmayın. Videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun ve kullanıcı adınızı yorum kısmında yazmayı unutmayın. Arkadaşlar, bu Instagram takipçi hilesini sadece kendi hesabınıza değil, bir başkasının hesabına da yapabiliyorsunuz. Yani kendi hesabınıza yaptınız, arkadaşınıza da gönderebiliyorsunuz. O yüzden arkadaşlar bu hilede size dikkat etmeniz gereken şeyleri söyleyeceğim ve sizler de arkadaşlar Instagram takipçi hilesi yapabileceksiniz. Telefonunuzdan, bilgisayarınızdan veya tabletinizden sadece Google'a girerek herhangi bir program veya APK indirmeden Instagram takipçi hilesi çalıştırabileceksiniz. Dostlar, şimdi 3 maddemiz var. Hesabınız herkese açık olması gerekiyor. Kullanıcı adınızı doğru yazmanız gerekiyor ve arkadaşlar kullanıcı adınızın başında et işareti yazmamanız gerekiyor. Bu maddelere dikkat ederek sizler de açıklamadaki linke giderek veya yorumlardaki linke giderek arkadaşlar Instagram takipçi hilesi yapabilirsiniz. Videomuzu beğenip kullanıcı adını yorum kısmına yazarak kanalımıza abone olan kişilere de hediyemiz olacak. Mutlaka sizler de bu işlemleri gerçekleştirmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.